Rahmet eylesin. İnsanoğlu olarak hep bir nasihatçiye ihtiyaç duyuyoruz. Birisi çıksın da işte bu yaptığın yanlıştır, şöyle yap, böyle yap diyerek bir nasihatçiye hep ihtiyacımız var. Büyüklerimiz de derler ki en büyük nasihatçi ölümdür. Hakikaten öyle. Belki çok içselleştiremiyoruz ama ölüm bize diyor ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da malumunuz hadisi var. Eksiru zikre hâzimil lezzât buyuruyor. Yani bütün hedefleri, planları, yapılacak şeyleri yarıda kesen, bütün hevesleri tahrip eden, yok eden ölümü çokça hatırlayın buyuruyor Efendimiz. İçinde yaşadığımız dünya bizlere ölümü çokça unutturuyor. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi hayata dalıp Allah'ın bizlere koymuş olduğu kuralları hayat yaşıyoruz maalesef. Ölümse bizlere şunu söylüyor. Öleceksiniz, bir son var. Ölümün sahibi var. O son gününün, hesabın gününün bir sahibi var. Dolayısıyla onu tanıyın. O bizlere nasip ve müyesser eylesin. Değerli Müslümanlar, merhum amcamıza dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Allah bu hüsnü şehadetinizi dergâh hizmetinde kabul eylesin. Cenaze namazı sürekli anlatıyoruz ama unutulduğu için yeniden tekbirden sonra salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha suresini dua niyetiyle veya diğer Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hasaten merhum amcamız için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah'ım.